Kıymetli başkanım bugün Kayseri Baromuzda misafir ediyoruz. Gelme sebebi öncelikle Kayseri Barosu'na yakın zamanda sosyal medyada ve basında görmüşsünüzdür. 7320 metre kareye yakın bir sosyal tesis alanı kazandırmıştık. Bunun ön izinleri halloldu. Türkiye Barolar Birliği'mize ilgili yerimiz tahsis oldu. Bundan sonra mimari proje ve diğer yerel yönetimlere ilişkin işlemler başlayacak. Bu konuda da başkanıma, kıymetli başkanım Erinç Sağkan'a ve Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyelerimize Kayseri Barosu adına çok teşekkür ediyorum. Şahsım adına teşekkür ediyorum. Kayseri güzel bir projeye hazırlanıyor. Güzel bir projemiz başlıyor. Teşekkür ediyorum.
Evet. Efendim Kayseri'ye hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Siz özellikle Kayseri Barosu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu tesis için neler söylersiniz?
Teşekkür ediyorum. Biz tabii Kayseri'yi kendi evimiz olarak görüyoruz. Son derece sık gelmeye çalıştığım bir yer. Çünkü bizi hep kendi evimizde hissettirdi. Kıymetli başkanım, yönetim kurulu üyelerimiz. Önceki dönem başkanlarımız keza her zaman çok yakın ilişkilerimiz oldu Kayseri Barosu'yla. Aslında hem Kayseri Baromuz hem Türkiye'nin 81 ilinde barolarımız ve Türkiye Barolar Birliği görev tanımları gereğince mesleğin gelişimine katkıda bulunmak, avukatların mesleki sorunlarının çözümüne katkıda bulunmak ve Türkiye'de hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı ve insan haklarının korunması, bu kavramlara işlerlik kazandırılması için birlikte mücadele eden kurumlar. Bizler hukuk örgütleriyiz. Yurttaşlarımızın adalete erişimi başta olmak üzere hukukun üstünlüğünün tesisi için varlığımızı sürdürmeyi çok önemli buluyoruz. Tabii bunun için toplumun ve yargı sisteminin nitelikli hukukçulara ihtiyacı var. Temel hedeflerimizden birisi de Türkiye'de şu anda 203 bin avukat var. Meslektaşlarımızın mesleki gelişimlerine katkıda bulunmaya özellikle gayret ediyoruz. Bu anlamda Kayseri'de uzun zamandır eksikliği olan bir sosyal tesis ve hizmet binasının yapımı için değerli başkanım, yönetim kurulu üyeleriyle birlikte yoğun bir çalışma yürüttüler. Biz de bu çalışmalara Türkiye Barolar Birliği olarak gerekli desteği vermeye gayret ettik. Bu çalışmaların meyvelerinin toplanmaya başladığı zamanı yaşıyoruz. Az önce başkanımın ifade ettiği üzere son derece iyi bir konumda, son derece iyi bir arazinin tahsisi gerçekleştirildi. Ben bu çerçevede özellikle Kayseri Valimize ayrıca teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bu konuda gerçekten çok büyük bir çaba sarf ettiğini biliyoruz. Keza yine Sayın Belediye Başkanımızın bu konuda hem baromuza hem Türkiye Barolar Birliği'ne çok ciddi destekleri var. Bu tahsis gerçekleştirildi. Türkiye Barolar Birliği olarak Tahsisi aldık. Şimdi bugün hem Sayın Valimizi ve Belediye Başkanımızı ziyaret edip teşekkürlerimizi ileteceğiz. Üzerinde nasıl bir tesis yapmayı planladığımızı onlarla paylaşacağız. Aynı zamanda yerimizi gidip tekrar bir göreceğiz. Hızlı bir şekilde de bu sosyal tesisi ve hizmet binasını Kayseri'ye, Kayseri Baromuza, tüm meslektaşlarımıza, yargı camiamıza ve Kayseri'de yaşayan yurttaşlarımızın hizmetine sunmak için adımları atacağız. O nedenle bugün buradayız. Bizi her zaman olduğu gibi son derece büyük bir misafirperverlikle karşılayan Kayseri Baromuzun başkanına, yönetim kurulu üyelerimize, tüm meslektaşlarımıza da sizlerin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum efendim.
Efendim çok sağ olun.
Sağ olun.
Efendim şöyle fotoğraf alayım.